Bazen en derin sırlar en eski topraklarda saklıdır. Anadolu'nun kalbinde yüzyıllar öncesinden gelen bir ses. O sesin adı Kibele. Bir an gözlerini kapat ve hayal et. Dağların doruklarından hafif bir rüzgar esiyor. Yapraklar usulca hışırtıyor. Bir mağara ağzında bir kadın dua ediyor. Toprak nefes alıyor, yaşam yeniden canlanıyor. Kibele sadece bir tanrıça değil, o hayatın ve ölümün annesi, doğanın kalbi ve aslanların yoldaşıydı. Eski çağlarda insanlar ona tapardı. Dağların zirvesindeki tapınaklarında aslan figürleriyle çevrili tahtında otururdu. Bereket için ellerini uzatır, yağmurun, toprağın, yeni doğan bebeklerin koruyucusuydu. Ama Kibele sadece yaşamı değil, aynı zamanda gücü ve yıkımı da temsil ederdi. Sevgi dolu bir anne gibi korur ama gerektiğinde doğanın öfkesiyle de hiddetlenirdi. Zaman ilerledikçe tanrılar ve inançlar değişse de Kibele hiç yok olmadı. Sadece daha sessiz oldu. Unutulsa da doğa onun adını fısıldamaya devam etti. Rüzgarlar, dağlar, taşlar hepsi onun mirasını taşıyor. Ve bugün biz ona yeniden kulak veriyoruz. Çünkü unutmak, kendimizi unutmak demek. Kibele'yi hatırlamak ise köklerimize dönmek, doğayla bağımızı yeniden kurmak demek. Eğer bu sesleri duyuyorsan, bu kadim çağrıyı hissediyorsan biliyor musun? Sen hala hatırlayanlardansın. Ve sana küçük bir ricam var. Eğer bu yolculuk hoşuna gittiyse kanala abone olup videoyu beğenerek ve yorum bırakarak bana destek olabilir misin? Senin desteğinle bu eski hikayeler, bu kadim sesler daha çok insana ulaşacak. Unutma, tanrıçalar ölmez. Sadece unutulanlar olur. Kibele ise hala burada, bizimle, seninle.